Evet.
Ha?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet.
İyi, tamam açıyorum oğlum.
Merhaba arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Hemen videoya geçelim. Bombamız var. Ya bombayı aslında şunu atmak istiyorum da nasıl olabiliyor?
Evet ona.
Şimdi bu eleman kaçıyor. İnadına yakalayasım geliyor.
Bak. O kalsın.
Oğlum görmeden ne ara bakıyor?
Ben de onların işte bak.
Şimdi.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar. Evet. Şu otobüsü vuralım ya. Şu an minigun'u kullanmıyorum ama. Polis gelmiş. Artık minigun'dayız. Yani sonra pompalı, sonra silah. Biz öyleyiz abi. Bu arada bir daha söyleyeyim, kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Buradaki aa, düşürdüm az. Evet arkadaşlar, şurada bir pompalı daha var. Alalım. Şimdi minigun var. Bir de ee, şimdi ben şu insanı bir öldüreyim. Bu güzel güzel geliyor. Bu nereden duydu mesela?
Ayakkabı getirmedim mi? Ben ayakkabı getirmedim mi buraya?
Hı?
Ayakkabımı.
Ne?
Evet arkadaşlar. Böyle yine tankı çağıracağız ve tank alıp şehri bombalayacağız.
Ayakkabı mı?
Bizim planımız o. Üç.
Düştüm ya.
İçeride mi?
Aa, düştü.
Evet.
Su su. Evet arkadaşlar, araba patlayacak. Şimdi bak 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 ya, yaptığına bak. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar, bunlar da geliyor zaten. Bunlar özel araçlar. Hatta ben istiyorsanız videonun sonunda bir tane daha göstereyim. Ama bunun burada kalması lazım. Yok ya da yok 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 yok. Hepsinin hepsi kaçak ya. Ya baksana, benden bile kaçıyorlar. Tank da kaçıyor.
Bakın mesela e, bir insan gördüm diyeyim. Hadi hepsini çat diye vurdum ya. Yakında doğarlarmış. Ne demek? Polis her zaman yakında doğar. Ama şuradaki herkesi taramak istiyorum. Ee, evet arkadaşlar. Kimmiş? Oo, arkamda ne yapıyorsun sen?
Evet o bak.
Ödümü kopardı. Arkadaşlar bunlara da hemen selamımızı verelim. Şimdi bu da geliyormuş. Ya bu kim ya? Of arkadaşlar. Bir daha doğup geleceğim. Siz bekleyin. Evet arkadaşlar, yeniden doğdum. Ölmüştüm. Şimdi ben şunu bir alayım. Bir tane insan vuracağım. Daha da kötülük yapmayacağım. Şimdi ben kendime bir araba alayım. Son model olsun. Polisleri takip edeceğim. Evet arkadaşlar.
Baba bak.
Evet arkadaşlar.
Heh. Heh.
Yani böyle
Göster bana onu nasıl yapıyor.
<laughs> görmemiş. Arkadaşlar bu arabayı patlatıp kendimize veda diyoruz. O zaman hepinize görüşürüz diyorum. Araba patlayınca ölüyorum. Görüşürüz.